Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben o zaman T R'den. Ee, bugün sizlerle beraber test adlı bir map'le karşınızdayım. Ee, artık yeni giriş yapacağım. Ee, bu girişi özleyeceğim. Hmm, yeni girişimize ee, şöyle başlayacağım. Hepinize, e, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren diye giriş yapacağım. Buraya, bu arada buraya potato vermiş. Test adlı bir map'le karşınızdayım. Söyledim mi bilmiyorum. Evet, Peaceful'da oynayın demiş. Zaten ben de Peaceful'dayım. Hop hop. Ee, bilmiyorum nasıl bir map. Puzzle'a da benziyor olabilir. Çünkü e, resimlerde puzzle'a benziyor gibiydi ama parkurmuş yani. Hop. Bu arada arkadaşlar Modern Craft gibi e, Modern Craft gibi devam edeceğim. E, fakat yeni yaptığım ev var. O bizim Modern Craft'ı sileceğim. Burada, aa tamam. Burada kod bulacağız. Bu mu? Tamam, geçtik. Burası kolaymış. Buraya bastık. Oo. Allah, düştüm gene. Ee, Crazy Player'a da abone olmayı unutmayın abi. Orası yapılmıyor ya. Bir dakika, tekrar deneyelim. Hop. Hop. Ee, e ben buraya boşuna mı geldim şimdi? Yağmur yağıyor. Yağmuru hemen kapatıyorum. Bir saniye arkadaşlar, kulaklığı çıkartacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. Şöyle. Hop. Ee, şuradan abi ya. Ben burayı yapmaya çalışayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Ee, bayağı bir zamanım aldı. beş iki üç dakika olmuştur ama. Ee, devam edelim. Oo. Işıklara yetişmeliyim. Işıklara yetişmeliyim. Kapı mı açılacak oradaki? Hop. Ah be, yetişemedik. Ama sıkıntı yok. Aa.
Hop. Anti ne? Adam engellemişti ama bana. Abi yetişilmez ki o ışıklara ya. İmkansız. Hadi şöyle kapalı olsa vurup vurup giderdik de. Çat çat çat. Çat çat çat. Çat çat. Tam yetiştik. Ya. Abi şuradaydı. Nasıl olur? Şuradan bir deneyelim. Geldik. Koş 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 koş. Hadi vakit kazandım. Hadi. Bakın buradan o kadar hızlı gidiyor ki. Hop son anda be. Böyle ki ya gideceğimiz ilk leveli geçmiş olduk. Hadi gidelim. Şu an oyunda bug mı oldu? Tam düzeldi. Ee, şimdi envanterimdeki patates hariç eşyaları sileyim. Hile olur. Aa evet. Hop. Tamam. Sanırım buraya bastık. Aha. Çok ses çıkabilir. Ben oyunun hop oyunun sesini kıstım. Şöyle geç geç. Ah. Şöyle yapalım. Hop. Ah be. Tamam güzel. Devam edelim. Tekrardan sileyim. Ee, burada bir şey yok. Bu ne? You like cows. Ne diyorsun lan sen bana? İnekleri severim. İnekleri severim yazmış adam ya. Burada bu videoları kulaklıkla çekeceğim de. Abi ben ne yapacağım buradan? Buradan mı gideceğim?
Bu ne? Gene bu. Şimdi ne yapacağım? Aa. Aa, oradaki bloğu kırıp buraya geçeceğiz. Buradan level geçiliyor. Vay anasını. Evet, map'i görmüş olduk. Tamam, görmedik artık. Çat çat çat. Tamam. Ee, zamanımı harcıyorum biliyorum ama. Hop. Bu arada arkadaşlar e, shader'sız yani modlu girme, modlu diyorum. Hmm, aha. Ama burayı iki kişi yapabilir. Yetiştik. Burada buna gerek yok arkadaşlar. Buradan böyle atlanıyor. Ben atlamıştım bir kere. Ya bu kadar blokluk bir yerden yani üç blokluk. Hop yani atlamıştım derken burayı yaptım yani bu map'e girmedim. Sadece e, bazı bölgelerini gezeyim dedim. Creative'de hile yapa yapa geçtim tabi. Creative'de dedim gezeyim dedim. Map'i cidden güzel yapmışlar. Ama hiçbir yerini bilmiyorum yani. Sadece map'teki duvarları falan kırarak geçtim öylesine. Yani hiçbir şey bilmiyorum map hakkında. E, start. O. Bir dakika abi. Düşündüğüm şey mi? Bir dakika, burada var mı? Evet, düşündüğüm şey. Bunlar iletken raylar arkadaşlar. Dedektör ray mı bunlar? Neydi bunlar? Dedektör ray diyebiliyorum ama bakayım. Evet, dedektör raylar e, iletken raylar. Aa, tamam. Ama ray gelmesi gerekiyor bana. Ee, benim ray gelmesi gerekiyor bana dostum. Evet, doğru. Şuradaki rayın gelmesi gerekiyor arkadaşlar bana. Evet abi, burayın gelmesi gerekiyor. Bir hata oldu orada ya. He, ben kırıp şey yaptım. Normalde gelmesi gerekir arkadaşlar. Çünkü diğer kapı açılmaz. Gördüğünüz üzere. Ne? Ya. Bu geldi ya arkadaşlar. Şimdi hop. Lan.
Bunu koyacağım, o kapı açılacak diye biliyorum. Evet. E, level on P P ne diyor? Bu neymiş? Allah Allah. Ha, güzel. Şu kadar alalım, atalım. Bir dakika. Şu okumu alayım ben. Hile olmasın şimdi bize. Tamam. Buradan atmamızı istemiş. Ben de buradan atayım. Ya ah, tamam. Şimdi yay. Sen uza bakayım. Evet. Gidiyoruz. Burada video dokuz dakika olmuş. Ee, biter şimdi. Ee, hemen de başlıyorum. Buraya geçiyorum abi. Salladım. Çünkü zamanımız bitiyor. O. Hop hop. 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 İşte bu. İşte bu. Hop. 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 Tamam. Koş. Ben diğer levele geçeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şu brick mi beni kır. Tamam, kırdım. Çat. Buradan bir ittirelim bakalım. Haydi Ray. Haydi Ray haydi. Tam zamanı şimdi. Bir dakika. Buradan gidiyor oraya. Oradan. Şöyle bir şey deneyelim. Lan. Ya kapı aç- açıldı kapandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi acayip zor bir parça yer. Ama oraya tek bir şekilde koysak da bitiyor. Ah be. Geçtim mi? Abi. Ya şuraya takılıyorum hep. Tam geçtim bu sefer. Burada düşündüm. Bir saniye, bunu mu ittireceğiz? Bir dakika. Hop. Ah hadi. Oo. Çok zor ama.
Abi gitmedi mi o? Ana. Bir saniye. İşte buna best taktik denir. Türk zekası. Hemen diğer yere geçip e, diyecektim. Burası çok uzun ya. Ben buraya en iyisi arkadaşlar biraz ilerleyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben on beş dakikadır uğraştım anca geçtim. Buradan kaçıyoruz arkadaşlar. Evet, bitirdik. Ee, bonus level var. Sprint diyor. Evet abi, harika ya. Bonus level. Ee, burayı beni kır diyor. iki sent mi vereceksin sen bize? Muhtemelen şunu yapacağız. Çat. Çat. Şunu mu yapacağız yoksa? Başka ne koyabilirim? Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Ha, bir dakika. O abi oraya ben gireceğim. Göstereceğim sizlere. Bilmiyorum bende ne olduğunu. Hiç gitmedim cidden. Ben bir gidip geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bu muydu? Aa. Evet, oyun faka uğradı zaten, öldük. Ee, neyse bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay, iyi günler, iyi oyunlar. Hemen arkasından bir video daha gelecek. Ee, bu gece gidecek videolar, merak etmeyin.